2023 yılının beklenen oyun etkinliği Gamescom bu akşam gerçekleşti. Etkinlikte 43 oyundan bahsedildi. Hiç görmediğimiz yeni oyunlar, haberdar olduğumuz oyunlar hakkında resmi çıkış tarihleri ve bazı detaylar biz oyuncularla paylaşıldı. Bu videoda bu oyunların hepsine değineceğim. Isometric Sandbox, Hack and Slash ve Roguelike unsurlarını bir arada toplayan oyunları seven oyuncular için Streets of Rogue serisinin ikinci oyunu duyuruldu. Serinin 2019'da piyasaya sürülen ilk oyunda türün en tatlı oyunlarından biriydi. Özellikle co-op oynandığında harika bir tat bırakıyordu ağızda. İkinci oyun çok daha gelişmiş yapısıyla 2024 yılında biz oyuncularla buluşacak. Mandragora da ilk kez bu etkinlikte karşımıza çıkan oyunlardan biriydi. 2D Souls-like türündeki oyun gösterdikleriyle Trine serisine de fazlasıyla benziyor gibi geldi bana. Oyun fazlasıyla brutal bir oyun olacak gibi duruyor. Bu da 2024 yılında bizlerle buluşacak oyunlardan biri. Lysfanga The Time Shift Warrior özellikle aksiyon tarafıyla ve aksiyon içinde stratejik seçimler yaparak güçlenme olayıyla fazlasıyla Hades gibi hissettirecek gibi dursa da bu oyun roguelike türünde bir oyun olmayacak. Çizgisel bir yapıda ilerleyeceğimiz aksiyon odaklı izometrik bir hack and slash olacak. Oyun 2023 yılı bitmeden çıkış yapmayı planlıyor. Bu arada oyunu Sanddoor adında bir stüdyo geliştiriyor. Sanddoor Stüdyosu'nun ilk oyunu olacak Lysfanga. Oyunu Quantic Dream yayınlayacak ve stüdyonun ilk oyunu olmasına rağmen oldukça başarılı bir ön izlenim veriyor bence oyun. Merakla bekliyorum abi kendisini. Endzone 2 gördüğüm kadarıyla kıyamet sonrasında geçen kolonileri yönettiğimiz bir simülatör oyunu olacak. Hayatta kalma, sandbox inşa ve strateji odaklı bir oyun olarak 2024 yılının ilk çeyreğinde oyuncularla buluşacak. Bu arada serinin ilk oyunu ile ilgili herhangi bir bilgim yok. Ama türü sevenler için ikinci oyun gayet güzel duruyor. İlk oyuna da bakabilirsiniz. Fae Farm acayip tatlı duruyor lan. Stardew Valley'in 3D versiyonu diyebiliriz Fae Farm için. Tabi oyun bir çiftlik simülatöründen çok daha fazlası olacak. Birbirinden farklı atmosferlerde birbirinden farklı diyarları keşfedebileceğiz. 4 kişiye kadar co-op oynama fırsatıyla arkadaşlarımızla birlikte düşmanlarımıza karşı aksiyona girebileceğiz. Oyun 8 Eylül 2023'te de oyuncularla buluşacak. Post Trauma bu PlayStation 1'de deneyimlediğimiz eski Resident Evil ve Silent Hill ekolüne benzer bir oynanış dinamiğiyle hayatta kalma ve korku türünü aksiyonla buluşturan başarılı yapımlardan biri olacak gibi duruyor. Çeşitli bulmacalar, zorlayıcı ve ürpertici düşmanlar, gerici atmosferler ve çok daha fazlasıyla karşılaşacağımız yapım 2024 yılında çıkış yapacak. Warhammer serisiyle pek aram yok ama ilgilisi varsa aramızda serinin yeni oyunu olacak olan Age of Sigmar Realms of Ruin 17 Kasım 2023'te oyuncularıyla buluşacak. Delta Force serisi de geri dönüyor. Ama bu maalesef o eski oyunlarda olduğu gibi hikaye odaklı bir oyun olmayacak. Maalesef diyorum çünkü online odaklı ya bu türün online oyunlarını ben sevemiyorum ya. Call of Duty'nin online oyunlarını da oynayamıyorum mesela. Daha çok single tarafını seviyorum bu türün. Seriyi özellikle Black Hawk Down oyunuyla hatırlayacak olan çok fazla oyuncu vardır diye düşünüyorum aramızda. Serinin yeni oyunu sadece Delta Force ismini kullanırken ücretsiz olarak, yani free to play şeklinde oynayabileceğimiz PvP odaklı bir shooter aksiyon oyunu olacak. Hikaye tarafı oyunda yer almayacak. Oyun için Henüz net bir çıkış tarihi verilmedi. Homeworld 3 uzayda geçen strateji türünde bir bilim kurgu oyunu olarak 2024 yılının Şubat ayında oyuncularıyla buluşacak. Benim seri hakkında hiçbir bilgim yok. İlk oyunlarını da oynamadım ama yaptığım araştırmalarda serinin ilk oyunlarının da çokça sevildiğini fark ettim. Özellikle Steam tarafında bayağı iyi oy almışlar. Yani oldukça olumlu şeklinde oylar almışlar. Ayrıca ilk iki oyunu remastered versiyonlarını koleksiyon paketiyle şu an 55 lira gibi çok uygun bir fiyattan satın alabiliyorsunuz abi. Türün ilgilisi varsa kesinlikle kaçırmayın çünkü şu anki oyun ekonomisine baktığımızda 55 liraya iki oyun almak <laughs> yani imkansız gibi bir şey ama bu serinin ilk iki oyunun remastered versiyonlarını alabiliyorsunuz. Starfield da yer aldı Gamescom 2023'te. Zaten oyunla ilgili o kadar çok şey gördük ki Gamescom öncesi de 46 dakikalık bir gameplay videosu yayınlanmıştı. Yazılanlara baktığımızda ise bu gameplay sonrası oyunla ilgili her söylenti fazlasıyla olumlu yönde ve bu olay oyunu bekleyen biz oyuncuları fazlasıyla heyecanlandırıyor. Beklentimizi çok daha fazla arttırıyor. Benim oyunla ilgili tek sitemim Türkçe dil mevzusu. Oyun 6 Eylül'de çıkış yapacak ama çıkışından hemen önce Korece ve Arapça dilleri oyuna resmi şekilde eklendi ve duyuruldu. Oyunun çıkışına da 13 gün kadar bir süre var. Yani siz bu videoyu izliyorken 13 gün sonra oyun çıkış yapacak. Ama sevgili Bethesda Türkiye hesabından, yani Twitter Türkiye hesabından oyunun Türkçe fragmanlarını yayınlıyor, Türkçe duyurularını yapıyor ama oyuna Türkçe dil desteği eklemeye gelince konuyu bir anda kayboluyor. Ulan Disco Elysium'a bakıyorum, Baldur's Gate'e bakıyorum, Diablo'ya bakıyorum, ne bileyim Overwatch 2'ye bakıyorum. Milyonlarca kelimelerin yer aldığı Bethesda oyunlarına nazaran ülkemizde çok daha az satış yapan firmaların bu milyonlarca kelimelik oyunları Türkçe olarak geliyor. Bethesda'ya baktığımda ise bu adamlar ülkemizde deli gibi Skyrim, Fallout hayranı olan oyuncular olduğunu bilmiyor mu? Bu oyunları böyle milyonlarca oyuncu satın aldığını bilmiyor mu oğlum bunlar? İlk günden Game Pass'e gelecek olan Starfield için milyonlarca Türk oyuncunun Game Pass'e hazır bir şekilde oyunu beklediğini bilmiyor musunuz oğlum siz? En son Gamescom sonrası bir paylaşım geldi Bethesda TR'nin Twitter hesabından. Ben de şöyle bir cevap verdim. Türkçe reklam yapmadan, oyuncuya algı yapmadan, sorusu olmadan önce gidin şu oyunu Türkçe yapın abi. Sonra bizle muhatap olursunuz zaten. Bu oyun hiçbir şekilde Türkiye tarafında zarar ettirmeyecek Bethesda'ya. Oyun Game Pass'te yer alıyor oğlum. Türk'ü de, Arabı da, Amerikalısı da bu oyunu bu servisten Game Pass üzerinden oynayacak. Kimse kendini kandırmasın anasını sattığımın yerinde. Ya şaka gibisiniz ya. Neyse sakinim. Sakinim de yani. Ne insana dokunuyor harbiden. Arapçasını getiriyorsan, Korecisini getiriyorsan onlar da Game Pass'te oynayacak. Oğlum Türkçeyi de getireceksin yani. Getirmek zorundasın. Ya sakin olamıyorum. Ya aşkım bak nasıl olayım ya?
Sakin ol. Sakin ol bebeğim. Sakin ol. Allah Allah.
Niye Türkçe getirmiyorlar ya?
Sen bu sektörün Ahmet Çakar'ısın, Aziz Yıldırım'ısın. Sen sakin ol.
Tam sakin ol. Siz Tuğçe İngiliz'e dua edin Bethesda, yoksa gelirdim oraya, detaylara inerdim.
Beni daha fazla konuşma, detaylara girerim, altından kalkamazlar.
Little Nightmares serisi için oyunu geliştiren Tarsier Studio ikinci oyunun serinin son oyunu olacak demişti ama Gamescom'da sürpriz bir şekilde serinin üçüncü oyunu tanıtıldı. Üçüncü oyuna dikkatimi çeken yegane olay ilk iki oyundan farklı olarak bu sefer oyunun çok oyunculu oynanışa odaklı şekillendirilmiş olmasıydı. Tabi oyunu istersek tek başımıza da oynayabileceğiz. Ama bu sefer de Brothers A Tale of Two Sons yapısında bir oynanış Çizecek sanırım oyun. O yüzden geliştiricilerin önerisi de oyunu co-op olarak oynamamız yönünde. Vallahi Little Nightmares artı It Takes Two diyebiliriz serinin oyunu için ve merakla beklediğim oyunlardan biri de bu çünkü seriyi çok seviyorum. Oyun 2024 yılında çıkış yapacak. Black Myth Wukong için oyunun Souls mu yoksa Hack and Slash mi olacağı sorusu bu zamana kadar gösterilenlerin sonucunda tam anlamıyla netlik kazanamamıştı. Ta ki bugün üzerine konuştuğumuz Gamescom'a kadar. Souls türünde bir oyun olarak çıkış yapmayı planlayan Wukong'un özellikle sopa kullanım tarafında oynanışı delicesine zenginleştirmesiyle oyuncunun kalbini kazanan yapım 2024 yılı içerisinde bizlerle buluşacak. Killing Floor serisi de 3. oyunuyla geri dönüyor. İkinci oyun üzerinden 7 yıl geçmişken tıpkı serinin ilk oyunlarında olduğu gibi hem aksiyonda hem gerilimde dibine kadar bizi doyuracak mükemmel bir oyun olacak gibi duruyor oyun. Ama maalesef bu oyun içinde elimizde henüz net bir çıkış tarihi yok. Age of Empires serisinin 4. oyunu Anniversary Edition versiyonuyla Xbox konsollarına da portlandı. Artık konsol üzerinden de oyun oynayabileceksiniz. Black Desert'ı yapan abilerimiz uzunca bir süredir Crimson Desert üzerinde çalışıyorlardı. Bu zamana kadar oyunla ilgili özellikle grafiksel anlamda devasa bir yapım olacağıyla ilgili çok fazla şey gördük ama gameplay tarafında hep bir eksiklik vardı. Hep eksik kalmıştık. Fakat dün geceki Gamescom'da bu eksik kalınan nokta tam anlamıyla giderildi. Oyunla ilgili öyle şeyler gösterildi ki şahsen ben sunumu izlerken ağzımın suları aktı lan. Oğlum oyun geliştirirken tüm tuşlara basıp oyuncuların sevdiği her türlü mekaniği eklemişler lan adamlar oyuna. Yani böyle bir şey yok abi. Hem görsel anlamda çok başarılı bir seviyede oyun, hem mekaniksel anlamda bu zamana kadar görüp görebileceğimiz en çeşitlilik sahibi oyunlardan biri olacak. Ya oyun oynanış tarafında mekaniksel anlamda zenginlik abidesi bir oyun olacak. Orası çok net. Sonra demedi demeyin. Bak Mustafa sen dememiştin demeyin. Ben dedim. Şu an dedim yani. Optimizasyon tarafına gelirsek de oyunu geliştiren Pearl Abyss bu işte gerçekten kusursuz çalışıyor bence. Yani optimizasyon tarafında en güvendiğim firmalardan biri. Çünkü zamanında Black Desert'ta tam anlamıyla zamanın ötesinde bir içeriğe ve görselliğe sahipti. Aynı zamanda bu oyun ortalama altı sistemlerde bile gayet optimizasyonel bir şekilde, optimize bir şekilde çalışabiliyordu ve bu bir MMORPG'ydi. Crimson Desert'a baktığımızda ise dudak uçuklatıcı bir yapıda olduğu aşikar, yani olacağı aşikar daha doğrusu, ama korkulacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Ortalamanın böyle bir tık üstü sistemlerde de gayet akıcı bir oynanışa sahip olacaktır oyun. Bu arada oyun tek oyunculu bir oyun olacak. Yani oyunun MMORPG olacağını düşünenler de var. Çok oyunculu bir oynanışa sahip olacağını düşünenler var. Öyle yorumlar aldım ben. Hayır abi, oyun tek oyunculu, single player hikaye odaklı bir oyun olacak. Velev ki optimizasyon tarafında böyle ufak tefek sorunlar yaşadınız ya da oyunu oynatacak ortalama dediğim sistem bir tık üstünde bir sisteminiz yok ve sisteminiz tost makinesine yakın bir sistem olabilir abi, olabilir. Böyle Abyss Black Desert'ı GeForce Now'a getirmişti. Crimson Desert'da GeForce Now'a gelecektir bence. Şimdi Pearl Abyss'e baktığımız zaman da Türklere önem veren bir firma. O yüzden böyle ülkemize özel bir fiyatlandırma da olacaktır. Yani oyunu ben alabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden köşeye bir Game Pass pardon, GeForce Now parası atın. Bir de Black Desert Türkçe çıkış Yapmıştı hatırlarsanız. Ve ülkemizde de çok fazla oynanmıştı Black Desert. O yüzden Crimson Desert'ın Türkçe olarak çıkış yapma ihtimali de çok yüksek. Zaten oyunun her anlamda devasa bir içeriğe sahip olacağını bas bas bağırdık. Oyun da bağırıyor zaten, ben büyük bir oyun olacağım diyor. Ve Türkçe dil desteğiyle çıkış yapma ihtimalinin oldukça fazla olması bizler için kesinlikle mükemmel bir durum. Net bir çıkış tarihi verilmese de oyun için yeryüzünün en başarılı açık dünya aksiyon rol yapma oyunlarından biri olma yolundaki Crimson Desert'ın 2024'ün sonlarına doğru çıkış yapacağını tahmin ediyorum ve merakla, heyecanla bekliyorum bu oyunu. Payday serisinin 3. oyunu da 2 Eylül'de çıkış yapıyor. Serinin ilk oyununu oynamadım ama ikinci oyunu arkadaşlarla oynamıştık ve keyifle vakit geçirmemizi sağlamıştı. Üçüncü oyuna eğer elime inceleme kodu ulaşırsa oynadıktan sonra incelemeyi düşünüyorum ama bu oyuna para vermeyi düşünmüyorum. Yani fiyata baktığımızda yine bu şu anki ekonomide yeni oyunun çıkış yaptığı fiyatlara baktığımız zaman uygun bir fiyatta. 500 lira bandında bir fiyatı var. Ama almam ya, çünkü hani çok üstüne düştüğüm bir oyun değil ya. Key gelirse oynarım, incelerim ama gelmezse para verip almam. Böyle de doğrucu bir adamım yani. Assassin's Creed'i köklerine döndürecek olan Mirage da 5 Ekim'de sevenleriyle buluşacak. Zaten üstüne defalarca konuştuğum için burayı uzun tutmayacağım. Dediğim gibi köklere dönüş olayı bayağıdır beklediğim bir durumdu. Ve bu oyun biraz geçiş oyunu gibi hissettiriyor bana ama Mirage böyle keyifli bir deneyim sunacak, ondan eminim. Geçiş oyunu derken neyi kastediyorum? Yani ben Ubisoft'un bu oyunun üzerine öyle devasa bir şekilde yüklendiğini, üzerinde durduğunu düşünmüyorum. Biraz ara oyun gibi bir oyun bence bu. Oyunun ön siparişinde, oyunun ön siparişi açıldığı gün vermiştim. Duyurulduğu an bekleyişteydim. Çıkışında aynı şekilde bekliyorum. Hacı bu sene dövüş oyunlarının senesi oluyor bak. Bu konuda netiz bence. Hepimiz hemfikiriz. Street Fighter 6 geliyor. Tekken 8 geliyor. Az sonra detaylarını konuşacağımız Mortal Kombat serisinin rebootlanan haliyle birinci oyunu geliyor. Ha ben türü seviyor muyum? Sevmiyorum. Çocukken özellikle PlayStation 1 ve 2'de Street Fighter Plus Alpha ile Tekken 3 ile fazlasıyla vakit geçirmiştim ama günümüzde elimi bile sürmediğim bir tür bu tarz dövüş oyunları. Ama ilgilisi için Tekken 8'in çıkış tarihi ve fiyatları belli oldu. Oyun 26 Ocak 2024'te çıkış yapacak. Şu an standart versiyonunu 1499, Deluxe versiyonunu 2199, Ultimate versiyonunu ise 2399 liradan satın alabiliyorsunuz. Oğlum eskiden bu fiyatlara Tofaş alıyorduk, biniyorduk, geziyorduk lan. Mortal Kombat serisine reboot atıldı. Serideki karakterlerin hikayeleri, bazılarının görünüş ve yapı taşları sıfırdan ele alınarak yenilendi. Oyun yeni yapısıyla 19 Eylül'de oyuncularıyla buluşacak. Ben çok ufakken bu seriye de aşıktım ya. Bayağı oynuyordum. Hatta şu fotoğrafım NES'te Mortal Kombat 2 oynarken çekilmişti. Çok iyi hatırlıyorum. Bu arada bu fotoğraf çekildikten bir gün sonra ben okula başlamıştım. Ya o fotoğraf çekilirken 7 yaşındaydım. Konu Mortal Kombat olunca özellikle brutal fatality'leri izlemeye bayılıyorum abi. Çok cani, çok vahşetli, çok kasvetli, çok su aygırına tecavüz eden orangutanımsı bir oyuna, bir görüntüye bürünüyor oyun. Ha şimdi oynar mıyım? Muhtemelen oynamam ama bayağı kaliteli bir iş çıkacak gibi duruyor. Oğlum Call of Duty Modern Warfare 3'te mükemmel duruyor lan. Bak benim oyunun multiplayer tarafıyla uzaktan yakından en ufak bir alakam bile yok.
Tamamen oyunun hikaye tarafı için hype'lanıyorum bu seriye. Bu zamana kadar da hep böyle oldu bu. Gerçekten özellikle son oyunlarda kısa bir akışa sahip olsa dahi Hollywood standartlarında mükemmel işler çıkarıyor adamlar hikaye tarafında. Modern Warfare serisi reboot'tan önce de mükemmeldi. Özellikle serinin 2009'da çıkan ikinci oyunu en taş kalpli adamı bile hüngür hüngür ağlatmıştır. Kimse böyle kendini yemesin Mustafa'cığım, ben ağlamadım demesin, ağladınız biliyorum oğlum. Bak en çok sen ağladın, bak beni yiyemezsin, beni kandıramazsın, ağladığını biliyorum. Seri 2019 sonrası rebootlanan haliyle de çığır açan işler yapıyorken 3. oyunun yeri çok daha ayrı olacak hepimize. Çünkü Makarov geri dönüyor oğlum. Ayrıca oyunun Gamescom'da 19 dakikalık bir gameplay videosu yayınlandı. Abi yok lan böyle bir şey. Ha fiyata gelelim. Şimdi 5-6 saatten az sürecek bir hikaye modu için şu para verilir mi? Kesinlikle verilmez. Ama ben size şimdi Mustafa abiniz olarak çok kral bir tavsiye vereceğim. Bu tavsiyemi de başka kimseden duyamazsınız. Başka kimse size vermez. Sonra yani neyse tamam büyütmeye gerek yok oğlum. Tamam lan tamam sakin ol, veriyorum. Eğer 3-5 kişilik bir arkadaş grubunuz varsa ortak danaya girer gibi Call of Duty Modern Warfare 3'e girin abi. Kişi başı 300-500 lira verin, açın ortak bir hesap, alın oyunu oraya. Oyun hikaye modunu mutlaka oynayın, deneyim edin. Online tarafını da seviyorsanız müsait oldukça aranızda paslaşırsınız yani, zor bir şey değil. Şahsen biz 4 kişilik bir arkadaş grubuyla böyle yapmayı planlıyoruz. Hikaye tarafı 300-500 lira gibi bir fiyatı şu anki oyun ekonomisinde dibine kadar hak ediyor bence. Online tarafı da dediğim gibi bir işim olmayan, böyle bilgim olmayan bir bölümü. Hikaye tarafı için veririm 500 lira, geçiririm kaliteli bir 5-6 saat, bitiririm oyunu, inceleme videosunu da çıkarırım yani, salarım ondan sonra oyunu. Bak bu tavsiyem oyun abi. Birkaç kişi danaya giriyor gibi girin Call of Duty'ye, değer yani. O zaman olur. O zaman karşılığını alırsınız. Nightingale ütopik bir evrende ütopik güçlerin kullanılabileceği, alışa geldiğimiz hayvan türlerinin çok farklı görünümlere büründüğü büyülü bir ortamda safkan bir hayatta kalma oyunu olarak hem TPS hem FPS modunda oynayabileceğimiz eğlenceli bir oyun olacak. 22 Şubat 2024 tarihinde de çıkış yapacak. Granblue Fantasy Relink ister tek başımıza ister 4 kişiye kadar co-op oynayabileceğimiz aksiyon odaklı bir JRPG oyunu. Oyun 1 Şubat 2024'te çıkış yapacak. Immortals of Aveum'la ilgili de birkaç şey gösterildi ama bu oyun zaten çıkış yaptı. Ben de şu an kendisini oynuyorum. Oyunu bitirdikten sonra 2-3 gün içinde bir inceleme videosu olacak kanalda, hazırlayacağım. Yani siz bu videoyu izliyorken ben muhtemelen o oyunu oynamaya devam ediyorum da hatta belki bitirmeye yaklaşmışımdır. Oyun bittiği gibi inceleme videosu gelecek. O yüzden şu an bu videoda bu oyunla ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum. İnceleme videosunda tüm detaylarıyla oyunu ele alacağım, masaya yatıracağım. Çünkü bu oyun masaya yatırılıp çatır çutur konuşulmayı hak ediyor. Rezalet bir oyun. Ben size o kadar diyeyim. Tabii fikrim değişebilir. Şu an oyunun çok başlarındayım. Ama şu an için oyunla ilgili söyleyebileceğim tek şey gerçekten rezalet bir oyun. Özellikle optimizasyon tarafında sıçmışlar abi. Zenless Zone Zero yine Genshin Impact'in geliştiricileri olan MiHoYo tarafından geliştirilen aynı türde, yani hiç sevmediğim gacha türünde bir oyun olarak etkinlikte karşımıza çıkan oyunlardan biriydi. Oyunla ilgili bir çıkış tarihi de verilmedi. Ama cidden midemin bulandığı bir tür. Oğlum gacha türünü gerçekten seviyor musunuz ya? Bu oyunu oynarken embesilmiş gibi hissettirmiyor mu lan size bu? Bak Benim kinim Asya oyunlarına değil ha, yanlış anlaşılmasın, JRPG'lere bayılırım. Özellikle Final Fantasy serisine, Octopath Traveler'a, ondan sonra ne bileyim Nier Automata'ya, Nier Replicant'a bayıldığım JRPG oyunları var. Ama konu gacha türündeki oyunlar olduğu zaman dediğim gibi embesilmiş gibi hissediyorum ben kendimi. Sevemiyorum yani. Siz nasıl seviyorsunuz anlamıyorum ama sevenlere de saygım sonsuz. Zevkler, renkler sonuçta yani tartışılmaz. Lords of the Fallen'a da çok fazla yükseliyorum. Souls türünün en başarılı örneklerinden biri olacağını düşünüyorum bu oyunun. Bak bu serinin ilk oyunu berbattı. Aynı ismi kullandığı yine Lords of the Fallen'dı serinin adı ama çok kötüydü. Fakat serinin rebootlanan bu versiyona baktığımızda gerçekten çok iyi bir iş çıkacak ortaya. O çok net. Ben kendisini ön siparişini de vermiştim. Şu an beklemeye koyuldum. 13 Ekim'de oyun çıkış yapacak. Sonic tarafında da hareketlilik var. Sonic serisinin özellikle NES tarafındaki Sonic the Hedgehog oyunlarına göz kırpan yapıdaki Sonic Superstars isimli oyunu ister tek başımıza ister 4 kişiye kadar co-op oynayabilme imkanıyla birlikte 17 Ekim 2023'te çıkış yapacak. Sonic Frontiers'ta da yenilikler mevcut. Oyuna yeni bir harita, yeni bir hikaye genişletilmesi, oynanılabilir yeni karakterler ve yeni challenge'lar eklenecekmiş. Abi normalde bu tarz servis oyunlarını pek sevemiyorum. Yani demek istediğim şey tam olarak nasıl açıklayabilirim? Hani Outriders, Marvel's Avengers ya da bu kafadaki oyunlar var ya. Ha işte The First Descendant da tam bu kafada looter shooter türünde aksiyon odaklı çok oyunculu oynanmadan en ufak bir zevk alamayacağın türden bir oyun olacak. Ama çok hoş geldi lan bu oyun gözüme. Fırsat bulursam da bakarım yani buna. Cidden iyi duruyor. Beni şaşırttı. Under the Waves'ı muadillerinden ayıran bir olay var. Bu oyun suyun altındaki karanlığa odaklanıyor. Subnautica ya da Abzu'ya bakıldığında keşfin daha çok aydınlık ve iç açıcı noktaları daha öndeyken Under the Waves baya baya gerilim, korku ya da bu kafada ürpertici hisler uyandıracak bir su altı keşif oyunu olacak. Oyun 27 Ağustos 2023'e çıkış yapacak. Fort Solis bugün an itibariyle çıkış yaptı. Dedektiflik odaklı yürüme simülatörlerini seviyorsanız oyunun fiyatı da gayet uygun, bakabilirsiniz. Expedition bana biraz araba kontrol ettiğimiz bir Death Stranding macerası gibi geldi. Tabii işin stratejik tarafı biraz daha ön planda gibi ama gördüklerimin sonucunda söyleyebileceğim en net şey bu abi. Bu araba kontrol ettiğimiz bir Death Stranding oyunu. Oyun 2024'te çıkış yapacak. Ubisoft'un sevilen serilerinden The Crew Motorfest'te araba ve yarış oyunlarını sevenler varsa aramızda 17 Eylül'de geliyor. Cyberpunk 2077'nin yeni DLC'si Phantom Liberty yepyeni aksiyon sistemi yenilenmiş ve oynanışı fazlasıyla zenginleştirecek olan yetenek şeması, oyuna eklenen araba içinde aksiyona dahil olabilme mekaniği, yeni hikaye eklentisi ve çok daha fazlasıyla 26 Eylül'de biz oyuncularla buluşacak. Valla bu da hiç ilgimi çeken oyunlardan değil maalesef. Oyunun adı Stormgate. Ücretsiz olarak oynayabilecekmişiz oyunu. Kıyamet sonrasında geçen çok oyunculu taksisel aksiyona sahip bir strateji oyunu olacak. Oyunla ilgili şu an herhangi bir çıkış tarihi yok. Diablo ve Path of Exile türündeki izometrik hack and slash'leri seven oyuncular Last Epoch'tan fazlasıyla hoşlanacaklardır. Oyun 7 Eylül'de çıkış yapacak. Kart oyunlarıyla hiç alakam yok. Ülkemizde birçok oyuncunun bu konuda benimle hemfikir olduğunu da düşünüyorum. Marvel'ın kart oyunu olan Marvel Snap bilgisayar tarafına portlanmış. Türü seven varsa aramızda Steam'den ücretsiz olarak kütüphanenize ekleyebiliyorsunuz oyunu. From Software'in köklü serilerinden olan Armored Core serisinin 6. oyunu 25 Ağustos 2023'te bizlerle buluşacak. Heyecanla beklediğim oyunlardan biri çünkü yanlış hatırlamıyorsam ya PlayStation 1'de ya da PlayStation 2'deydi. Hangi konsol olduğunu bilmiyorum ama Bu serinin ilk oyunlarını böyle delicesine oynardım. Warhaven 21 Eylül'de çok yakın bir çıkış tarihi olmasına rağmen, yani çok yakın bir tarihte bizlerle buluşacak olmasına rağmen gameplay tarafında bize bir şey göstermedi. Sinematik tarafında oldukça başarılı olan oyun ücretsiz olarak oynanılabilecek bir PvP oyunu olacak. Merak ettim aslında ya oyunu. Gerçekten güzel duruyor. Ücretsiz olması da merakımı arttırdı. Oyun ilgimi çekti. Ama çıkış tarihi bu kadar yakınken gameplay tarafında da bir şeyler görmek isterdim yani. George Washington'ı bile kontrol edebileceğimiz Era History Untold adındaki tarihsel öğeler içeren şehir kurma strateji oyunu 2024 yılında gelecek. Ayrıca oyun çıkış yaptığı ilk gün Game Pass kütüphanesinde de yer alacak. Dustborn da yılın en matrak oyunlarından biri olacak bence. Oyun içinde hem gerçek zamanlı aksiyon hem de bu sistemin zıttı olan sıra tabanlı aksiyonu bir arada barındıracak gibi bir izlenim veriyor. Bunu nasıl becerecek bilmiyorum ama bunun dışında oyun fazlasıyla etkileyecek olan RPG unsurları da barındıracak. Özellikle hikaye tarafında çok eğlenceli olduğu söyleniyor oyunun. 2024'ün ilk yarısında da çıkış yapacak oyun. Matrak oyun demişken adıyla bile What Can I Do Sometimes dedirten Thank Goodness You Are Here. Ya bu ismi çok aradınız mı oğlum ya? Bu ne lan? Bu ne lan? Abi bak, oyunun adı Thank Goodness You Are Here. Bu ne lan? Evet, oyunun adı bu. Ama konumuz matrak oyun ve bu oyunu es geçirmemeli. Etkinliğin yüz güldüren oyunlardan biri de buydu çünkü. Böyle küçük Simpson'ımsı bir dayıyı <laughs> kontrol ediyoruz. Kral Şakir grafikleriyle hem oynanış hem de animasyon tarafında bizi fazlasıyla eğlendirecek bu oyun. 2024 yılında da çıkış yapacak. Son olarak yılın bombalarından olan Alan Wake 2 ile perdelerini kapadı Gamescom. Oyun normalde 24 Ekim'de çıkacaktı ama 3 günlük bir erteleme alarak çıkış tarihini 27 Ekim 2023 olarak belirledi. Max Payne serisinin özellikle ilk oyununda Teoman abi <laughs> olarak karşımıza çıkan, niye Teoman abi diyorum oğlum, herkes Max Payne 1'de Sam Lake'i Teoman'a benzetiyor lan. Hatta Teoman'ın bir müziği vardı, şey Renkli Rüyalar Oteli, güzel müzikti, klibi de çok güzeldi. Orada Teoman'la Sam Lake çok benziyorlar. O klibe bir bakın. Ama burada önemli olan olay Sam Lake'in ilk oyunda Max Payne'i canlandırmış olması değil, Sam Lake'in Max Payne serisinin üçlemesinde mükemmel işler yapması, senaryo tarafından mükemmel işler çıkarması. Max Payne serisini oynadıysanız bilirsiniz, edebi anlamda özellikle senaryo çok başka bir seviyede yani. Bambaşka bir olay. Üçüncü oyunda Rockstar'ın da elinin değmesiyle birazcık işler boka sardı ama ilk iki oyun çok farklı bir nokta yani. Neyse, benim için oyun dünyasının en yetenekli senaryo yazarlarından biri yani Sam Lake. Ben öyle düşünüyorum. Gerçekten çok başka bir adam bu. Kendisi oyunda da önemli bir rol oynayacak. Ayrıca bu oyunda işler çok daha derinleşiyor. Alan Wake'in ilk oyuna nazaran burada aklını sapıtmış bir yazara dönüştüğünü göreceğiz. Çift karakter kontrol edeceğiz. Bir ablamız var. Dedektif polis bir ablamız. Bazen onu kontrol edeceğiz. Bazen Alan Wake'i kontrol edeceğiz. Hayatta kalma öğeleri olacak oyunda. İlk oyundakine benzer olsa da üstüne fazlasıyla yenilik getirilen aksiyon sisteminin bizleri beklediği bir oyun olacak Alan Wake 2. Ve gerçekten çok iyi duruyor lan. Ya böyle gerici, korkutucu, ürpertici, hatta belki de bizi yerimizden zıplatıcı unsurların yer aldığı bir oyundan bahsediyoruz.
Bambaşka bir seviye olacak. Vallahi heyecanla bekliyorum kendisini. Gamescom'da duyurulan tüm oyunlar bunlardı. Ayrıca Gamescom kapanırken Game Awards etkinliğinin de tarihi verildi. Oyun dünyasında yılın en iyilerinin seçildiği Game Awards 7 Aralık'ta yapılacak. Kapılarını bizlere açacak. Her yıl olduğu gibi yine oylarımı verirken video yapacağım ve huzurlarınızda yılın benim için en iyilerini oylayacağım. Game Awards sonrasında da yılın en iyilerini konuştuğumuz içerikler gelecek. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için sağ olun. Beğendiyseniz abone olup kanala destek olabilirsiniz. Videoyu likelayabilirsiniz. Yorum atmayı da ihmal etmeyin. Bizler için çok önemli çünkü desteğiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
But they still are not the same as they were yesterday.